Hakan hep benim için çok özel olmuştur.
Peki ya Yücel?
Onun bilgisi yok. Hiçbir şeyden haberi yok.
Yani babasını sizin öldürdüğünüzü bilmiyor.
Şüphelendim evet. Ama konduramadım bir türlü.
Bence birlikte öldürdünüz. Tamam. Gerçeği anlatmanız yeterli bana. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Vurulmanızın babanızın cinayetiyle ilgisi ne?
Hiçbir ilgisi yok. Hatırlamıyorum bile.
Ha bu arada unutmadan biz vurulduğunuz silahı bulduk. Yerini Osman söyledi. Bir çöp kutusuna atmış. Üzerinde sizin ve Osman'ın parmak izlerini de bulduk. Size şantaj yaptı değil mi?
İstediği parayı vermezsen peşimizi bırakmayacaktı. Bizi mahvedecekti.
Siz de babanızı annenizin öldürdüğünü bildiğini sandınız.
Önce istediği parayı vermeyi kabul ettim. Ama sonra
Ondan asla kurtulamayacağınızı anladınız.
yakamızdan düşmeyecekti. Buluşmaya giderken annemin getirdiği silahı aldım.
Peki. Ne biliyorsan onu söyle önce.
Sen beni aptal mı sanıyorsun oğlum?
Sanmıyorum.
Ben kendimi savundum komiserim. Yoksa öldürecekti beni.
Tabii canım. Tabii.
Ağır yaralıyken Ceyhun Holding'i aramışsınız.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yardım istemek için telefon etmeye çalıştım. En son Sevda'yı aramıştım iş yerinden. O durumdayken yine onu çevirmişimdir. Pek hatırlamıyorum.
O zaman size güzel bir haber vereyim. Anneniz gizli evliliğinizi öğrendi.
Ne?
Ne kadar kolay kabullendiğini öğrenince daha çok şaşıracaksınız. Ah, ama uzunca bir sürenizi hapiste geçireceğiniz için bunun bir önemi olmayacak.
Dedim ya. Ben sadece kendimi korudum.
Annenizin babanızı öldürme planları olduğunu başından beri biliyordunuz.
Hayır dedim ya. Ben şüphelendim sadece.
Ya silah? Onu nasıl açıklayacaksınız? Neyse ama üzülmeyin, siz hapisteyken holdingin başı boş kalmayacak. Kadir ve Hakan'ın durumu gayet iyi idare edebileceğinden eminim.
Kadir mi?
Evet, tebrik ederim, yeni bir kardeşiniz var. Ha şimdi sorarsınız diye söylüyorum, bu DNA testiyle de onaylandı. Kendisi 24 yaşında ve babası gibi duygusal, zeki ve hırslı.
Ha bu arada Osman'ın bildiği sır da buymuş zaten. Hepinizi mahvederim derken başka bir kadından kardeşiniz olduğunu anlatmaya çalışıyormuş.
Mümtaz Ovacık, ölüye kötü muamele ve hırsızlık suçlamalarıyla 3 yıla kadar hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Yücel Avedyan, hırsızlık suçlamasıyla 1 ila 3 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Osman Kaçar, cinayete teşebbüs ve şantaj suçlamalarıyla 8 ila 10 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Miray Avedyan, planlayarak cinayet işleme suçlamasıyla müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Bir adam yüksekten düşer ve ölür. Buraya kadar garipsenecek bir şey yok. Çünkü yüksekten düşenler genellikle ölür. Yüksekten neden düştüğü önemli. İntihar olabilir, kaza olabilir, cinayet olabilir. İntihar süsü verilmiş ya da kaza sanılan cinayet olabilir vesaire vesaire. Kısacası daha önceleri de belirttiğim gibi hiçbir şey apaçık ortada görünen kadar aldatıcı değildir. Son iki bölümdür izlediğiniz kanıtta işler bir hayli karışıktı. Adam yüksekten düşmese de bugün yarın ölecekti çünkü karısı ciddi ciddi onu zehirlemekteydi. İlginç olan yüksekten düşecek ölçüde dengesini kaybetmesine yol açan bir kalp kriziydi. Ama kalp krizi geçirmesine yol açan da karısının verdiği zehir. İşte bu yüzden otopsi önemlidir. İşte bu yüzden iyi bir otopsi önemlidir. Bu bölümde de karşınıza ilginç deliller çıkartmaya çalıştık. Tırnak tozundan DNA eldesi gibi. Sakın iyice uçmuşlar demeyin. Üstelik sadece insanların tırnağından değil, hayvanların tırnağı, boynuzu, tüyü de kimliklendirmeleri için iyi bir kaynaktır. Bu materyallerde DNA'nın 100 yıl değil, bin yıllar boyu kaldığını gösteren nice çalışma bulunur. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.